Kafa ve Şişe. Sait Faik Abasıyanık. Bütün gün ne ettiğimi bilmeden dolaştım. Çoktandır ne yaptığımı bilmiyorum. Ancak böyle dolaşırsam bir şeyler görebiliyorum. Yoksa gözümü dört açsam nafile. Böylece hiç kimseyi, hiçbir eşyayı, hiçbir olayı dört başı mamur gördüğümü ve duyduğumu iddia edemem. Daha çok işin hiç lüzumsuzunu, teferruatını kılı kılına görüyorum, duyuyorum da esaslı kısmını kaçırıveriyorum. Beni bir şahitliğe çağırsalar hapı yuttuğumun resmidir. Sokakta bir adamın bıçak çektiğini göz önüne getirin. Ben bıçağı görmem de bıçağı çekenin kaşlarına takılırım. Bıçağı yiyenin fışkıran kanını, yüzündeki acıyı görmem de münasebetli münasebetsiz bir şey görürüm. Yargıç bana sorsa, bıçağı çeken bu muydu dese, önce adamın kaşlarına bakarım. Kaşlarını herhangi bir tesadüfle uçlarından almışsa, hayır bu değildi demezsem yalan söylemiş olurum. Yahut da yargıçtan müsaade ister, kaşının kenarları alınıp alınmadığını araştırırım. Böyle olmasına böyleyim. Şahitlikte pek zararlı bir adam olurdum ama şu hikayecilik işinde zararı bana dokunuyor. Dün akşam bir kavgaya şahit oldum. Onu anlatmak istiyorum. 4 delikanlıydı. Onlar içmek için, ben yemek yemek için girdiğimiz aşçı dükkanı aynı zamanda meyhaneydi de. Günlerden bayağı bir gün olduğu için ancak 8-10 masa doluydu. Bir 20 kadarı boştu. Vitrinli frijiderin yahut frijiderli vitrinin önünde direğin kenarındaki 2 kişilik masaya oturmuştum. Yalnızdım. Yalnızdım ama muhayyel bir arkadaşım vardı karşımda. Bu muhayyel arkadaşı pek severim. Öyle ki bazen konuşurken dudaklarına dalar, öpüveresim gelir. Ellerini severim, gözünün rengini severim. İçime ondan durmadan yağmur gibi bir şeyler yağar. Hiçbir sözü gücüme gitmez, hiç büyük laf etmez, fazla konuşmaz, tükürmez, kaşınmaz, İdeal arkadaştır. Kadın mıdır, erkek midir, zengin midir, fakir midir, okumuş yazmış mıdır, cahil midir, ihtiyar mıdır? Nasıl karar verirsem öyledir. Bazen boyasız, süssüz bir okumuş kızdır, pırıl pırıl konuşur. Bazen güzel bir erkek çocuktur, yaşı 16-17'dir, okumuş yazmışlığı pek yoktur. Duvar boyacısıdır, Hristiyandır, kapkara kömür gibi gözleri vardır. Güldüğü zaman insandan üstündür. Bakmaya doyamam. Bazen 60'lıktır, görmüş geçirmiştir. Doğramacılık, makinistlik, duvar afişçiliği yapmıştır, fıstık satmıştır, kavun karpuz satmıştır, köşe başlarında kestane kebap etmiştir, bulduğu zaman akşamları içmiştir. Hikaye hikaye üstüne anlatır, kahramanlık hikayeleri vardır, karı koca hikayeleri vardır, Dövüş, muharebe hikayeleri vardır. Hangisiyle beraberdim? Geçmiş gün, unuttum. İşte bu muhayyel arkadaşla oturmuş anlatıyorduk. Ne diyorduk? Neden söz açmıştık bilmem. Birdenbire benim kulağın hizasından bir bira şişesi uçtu. Frigider vitrininin kalın camında tuz buz oldu. Ulan diyordu, ne gözümün içine içine bakıyorsun. Baktım, benim demin karşıma aldığım kömür gözlü arkadaşımdı. Dur yahu, dur bakalım dedim. Bakmak günah mı yavrum? Bakmaktan bakmaya fark var amca. Sen üzülme be delikanlı. Bırak ihtiyar adamı. Belki birine benzetmiştir seni. Dönüp adama baktım. Hayret, o da benim bir yarım saat evvel konuştuğum Tatar yüzlü, sert beyaz sakallı, küçücük gözlü, kaşsız, kirpiksiz ihtiyardı. Ses çıkarmıyor, gülüyordu. Yüzü sapsarı kesilmişti. Bir utanma hissi ellerinde tiril tiril titriyordu. Yok vallahi yok, yanlış yanlış, evlat, arkadaş, güzel derken birdenbire kızıverdi. Ne var ulan dedi. Baktıksa ne olmuş? O kadar işkilliysen meyhanede ne işin var? Göze yasak yok, güzele bakmak sevap dedi, güldü. Sen gel benim yanıma dedim. Kendi yerime oturttum. Ben de karşısına geçtim. Gittim çocuğu yatıştırdım. İhtiyara rakı ısmarladım. Olmaz, sen de içeceksin diye tutturdu. Yatışan delikanlılara bir şişe rakı göndermek istedi. Bırak, başka akşam görürsen gönderirsin. Varma üzerlerine. Delikanlı bunlar. Ellerinden bir kaza çıkar. Ne oldu sanki baktımsa dedi. Ben sabahtan beri mahalle mahalle bileyici diye haykırıp duruyorum. Bıçaktan mı korkarım? Elime her gün 80 türlüsü geçiyor. Korkmam vallahi. Güzel yüzü vardı, baktım. Olmaz ama bileyici baba dedim. Bak, kabahat seninmiş. Beni dikkatli dikkatli bir süzdü. Sen ne iş yaparsın dedi. İş yapmam. Kötü kötü baktı. Aylak mı gezersin? Maşallah, üstün başın da temiz. Boş ver, yalan söyleme. Söyle ne iş yaparsın? Bir iş yaparım ama iş yerine geçmez. Para getirir mi? Cigara parası getirir. Babadan kalma mı var? Öyle bir şey uzatma canım. Neye soruyorsun bu kadar ne iş yaptığımı? Okumuş yazmışa benzersin de. Ne olacak okumuş yazmışa benzersem? Okumuş yazmış adam öğüt vermez de dedi. Ya ne yapar dedim. Adamı anlar dedi. Ne yapacak? Garsonu çağırdı. Gençlere bir şişe bira gönderdi. Söyle onlara bileyici babadan de. Garson götürmek istemeyince sululaştı. Çaresiz kalan Barba Mihal şişeyi götürdü. Öteki masadaki saçı başı birbirine karışmış yakışıklı çocuk kalktı. Elinde garsonun götürdüğü şarap şişesi bizim masaya doğru yürüdü. Önüne dikildim, güldü. Yok bırak, bir şey yapmayacağım. Vallahi şerefine içeceğim diyerek beni eliyle sıyırır gibi bir itti.
Hiçbir ses duymadım. Ne kafaya indirilen tok bir ses, ne de kafaya lakır lakır boşaltılan şarabın sesini. Arkama dönüp bakıncaya kadar olan olmuştu. Delikanlının şişeyi Bileyici Baba'nın başından aşağı geçirdiğini sandım. Şaraplar Bileyici Baba'nın kırçıl saçlarından akıyordu. Bileyici Baba ellerini kafasına kapamıştı. Garson polis diye dışarıya doğru koşarken ellerini kafasından çekti. Birdenbire yüzü gözü kıpkırmızı kesildi. Masaya baktım. Şarap şişesi yan düşmüş, yere akıyordu. Gene Bileyici Baba'ya baktım. Bu sefer iyice gördüm. Gözlerinin içine kadar kan dolmuştu.